Bakın sağ sol.
Sağ. İki kişi geldi.
Okey, nereye iniyorlar?
Sağ tarafa. Yukarı evi olabilir. Ortaya da inebilirler.
Ben sağ taraftayım bu arada, yanına geliyorum. Ben ne kadar geç kaldım ya.
Sen bir tık geç kaldın gibi ya.
Beraber de atladık. Niye böyle oldu?
Bilmem.
Aha, AK verdi. İlk karşıma çıkan silah. Bu bir işaret olmalı.
Bana da bana da.
Bu el AK mi diyorum, yapalım. Ne yapalım bilmiyorum yani. Okey.
Bana da mutant.
Okey, AK diyeyim ben bu el. Ne kadar pişmanlığını yaşasam da AK diyeyim. Cover'lı gidelim. Bir KNT mutlaka vardır bunlarda. Scope'da gördüm, çocuğun biri ortada geziyor şu an. Okey, uyuz etmeyelim. Sen yoluna koçum ben bu tarafa doğru geliyorlar bu arada.
Vuralım ya serisinden.
Ben tepeye çıkıyorum ya, direkt bakmayacağım hiç oraya. Tepeden üstüne çıkmam lazım bunun. En azından birini noklayayım, arkası gelir. AK'ye güveniyorum. Boş ama.
<laughs> Ben güvenmiyorum. Benimki de boş çünkü.
Güvenmeli miyim sence?
Güvenmemelisin bence. Boş AK.
Çocuk bu tarafa doğru geliyordu. Yakalamam lazım onu. Dönmeden.
Boş AK demek güvensizlik demek. Gördüm.
Hala nerede?
Ortadaki şey o su deposuyla bu şey ya küçük su deposu.
Güzel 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 güzel. Tamam okey, orada alırız.
Gördün sen onu.
Adamı beni görmeden vurmam lazım. Şu an cover'da. Gösterme kendini.
İkisi de yan yana değil mi ya?
O kadar dikkatli bakamadım.
İkisi de yan yana ben de gördüm.
Evet, yan yanda açıktakini vur.
Şimdi
7-1. Vur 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 vur.
3 tane yedi. Hay.
Bakın kaç tane yiyecek o?
Headshot yedi öl. Bir mermim kaldı.
Canları yok. Canları yok şu an. Koş. O M24.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Ciddi olamazsın.
Çok boş harcadım ya.
Şu an ikisine karşı tek miyim?
Aga öndekini alırsa mermi at, at, at. Atabilir misin 10 tane falan?
Uzu yerde, uzu yerde, uzu yerde. Al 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 al.
Aldım aldım.
Sağdan gelebilir o taraftan.
Yukarıdayım.
Okey, güzel yer. Hatta ben de geliyorum. KNT'li buydu yanlış değilsem. Diğeri AR.
Mini yok diye.
Okey. O yuvarlağın içine mi kaçtı en son?
Burada altımda.
Zıpladın üstüne.
Abi şu ses altında aldığım ses ta nereden çıkıyor?
Aga be, ben de sana güvendim biliyor musun?
Oyun bana ama altta veriyor sesi. Hala alttan verdi, sıktı yerde. Lanet olsun be.
Lanet olsun, lanet olsun sana, böyle niye böyle yaptın, ben seni çok seviyordum.
Ben seni çok sevmiştim, sen bana niye böyle?
Niye böyle yaptın? Bu arada AK ile yolumu ayırıyorum şu an. Kendine iyi davran. <laughs>
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Evet. Eminim düşünmeyecektir.
<laughs>
Bana KNT ya. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Aa gelmiş adam. Ortada.
Gördüm.
Ortadakinin arkasına geçti.
Görmemiş bizi.
Görmemiş. Seni görmemiş. Beni biliyor. Cover aldı bana. Ben de sağdan darlayacağım aga.
Bu tek mi? Adamı nerede bilmiyorum bu arada.
Noklanma sakın.
Çocuk benim tarafımdan oynuyor.
Noklanma, ben şey yapacağım.
Mermi bitti. Çocuk ölüyordu.
Ha geri düştü ya.
Evet. Bu benim duyduğum sesti bu arada.
Tan kastan.
Bunda herhalde bir KNT var.
Ben seni
Bakayım. Aga be. Scorpion'la geziyor çocuk.
korkudan mı?
Bu çocuk nereden loot yapmış? Niye böyle loot yapıyor bunlar? Anlamıyorum ya.
Ben AK'ye geçtim ya. Çok canım çekti.
Bakın yani niye loot yapamıyorsunuz siz ya? Neden ya?
Hayır, elleri kolları da var ha.
Ya şuraya geldin, şu loot'a bakar mısın? Yani alttaki benzinliğe girsen daha çok loot var yani. Bu ne yokluk oğlum?
Buggy geldi, buggy geldi, buggy geldi. En uzak yuvarlak.
Hangi yuvarlak?
Üstü büyük olan. Bak bu baktım taraf, marka attım.
Gördüm.
Üstüne çıkıyor. Body'ye de.
Hadi be, düş lan artık.
Oha! İki tane daha AK'ydi. Knock.
Nice. Sağdan açılıyorum tepeye. Burada.
Helal.
Birden karşıma çıktı. Oğlum gidelim lan şuradan.
Of. <laughs>
Gelenlerde de UMP yani AK.
Dandik dandik dandik.
Garip garip. Evet, garip garip lootlar.
Abi kaç tane yedi?
Oğlum bana bir uzatılmış var. Kimseyi vuramıyorum ha.
<laughs> Fazla.
Tam vuracağım, mermi bitiyor.
Bakayım bu çocukta var mı?
Cidden gidelim şuradan ya.
Bunda var, bunda var, bunda var, bunda var.
Bitmiyor ya buranın fight'ı. Yani dua et de birine denk gelmeyelim. Kafadan sen yoksun.
Aa, solda bir kap var.
O ev dolu mudur? Asıl soru bu. Genelde dolu oluyor.
Dolu Mirado var.
<laughs> Evet işte.
Dolu Mirado var. Aa Mirado, bir tane de Mirado geçiyor aynı yoldan.
Vurdum. Bu ne lan?
O gördüm bizi sık.
Yakın bir süpresör burada.
Yok yok o gördüm oydu. Döndüler bize.
Kaçıyor aga, dönmüyor. Baksana.
Onda o yürek yok da. Bu denemiyor bence. Bize farklı bir deniyor Mert.
Susturucuyla sıkıyor ya.
Mermi çok yakın geçiyor ama.
Susturucuyla bug'lı ya.
Ah!
Al işte.
Sen mi yedin?
Yok.
Benim kar aga, benim kar.
Kar sıkıyor galiba.
Sipariş vermiştim. Bir M24, bir M24'le benim, evet benim M24'le bir teslim alırsan.
Ha hemen alayım mı? Hemen sipariş alayım mı? Kar. Tamam. O yine işe attım.
Bir teslim alırsan arkadaştan.
Kapıyı bir kırayım.
Hangi kapı lan? En sağdaki ev mi?
Açık. Evet. Kırık kapılı. Siparişini alıyorum. Ah be, üste çıkıyorlar.
En sağdaki evden üste çıkıyorlar.
İkinci katına çıkıyorlar.
Anladım. Bunlar o karı kolay kolay vermeyecek bana. Onu anladım da. Ben şu arkaya bakayım, sen onlarla fightlaş.
De.
Yalnız kara dikkat et. O Mirado dönmesin bize.
Şaka mı bu ya?
Helal.
Karını aldı. Karını sipariş.
Helal helal helal. Çıkabiliriz istersen. Neredeler şu an?
Uzun iki katlı.
Gördüm. Sen buradan darla. Bomban var mı? Beni de göreceksin. Koru beni. Bir bombaya bakar.
Aga be, vuramayabilirim. Aa, farklı bir grup geldi soldan. Sol tepe. Bu çok kötü oldu. Ben seni şu an hiç koruyamayacağım biliyor musun?
Kanka bana gel.
Sakın. Ölürüm. Çok açıktayım.
Yapma. Burada araç var mı?
Yok eder beni.
Burada araç var mı bu çocukların?
Senin aracın da var. Mirado'lar da var sağda hemen. Sağ iki katta.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çocukların tam olarak yerini söylesene bana.
Sol tepe, sol taraftaki tepeciklerden sıktılar. Ve full kaniteler.
Duydum. Bu mu?
Hı.
Ben şimdi noklarsam çıkabilir misin bana?
Aynen noklarsan çıkarım.
Sol tepe. Yolun karşısı değil mi?
Marka attım aga. Yolun karşısı etti. Sen galiba göremiyorsun ya.
Okey. Ben göremiyorsam onlar da göremez beni.
Onlar beni görüyor.
Bir saniye izin ver bana. Görüyor. Görüyormuş.
Bekliyorum.
Kısa kısa bir fight dönecek şimdi.
Başka
Umudum düşürmem ve senin bana çıkman.
Hayır. Ya şimdi sen düşünemezsen o da açılıyor.
Nereden?
Şu an yola çıktı.
Yolda mı?
Evet, headshot yedi, headshot yedi yoldaki.
Adam beni vurmasın. Açığa çıkacağım çünkü. Yolda mı şu an?
Evet, araba arkası, mavi araba arkası jipin.
Bu önümdeki.
Mavi jipin arkası. Aynen onun arkasında.
Adamı...
Ayağından da yedi.
Helal.
Adamını da gördüm açıkta.
Adamı
Sen çık bana. O da çok yedi. O da çok yedi. Şu an canı yok.
koşuyorum.
Bana çıkman lazım.
Koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum. Sen direkt adama mı koşuyorsun?
Direkt.
Ben de arabayla
Evet ben çocuğa çıkıyorum. Sen direkt buraya gel.
Araba var burada, geliyorum. Noklanma sakın.
Bu info verecek arkamdan.
Helal.
Okey. Buralar temiz. Buralar temiz.
Sana vereyim mi?
Ne abi?
Susturucu.
Aa evet alacağım.
Kullanamıyorum ben susturuculu olunca.
O benim ya. O benim işim bro.
Bu benim olmalı.
O benim işim, benim işim. Ya genelde böyle planları yapıyoruz. Araçtan inmeden ölüyoruz. Aga şu an bak safe çok küçüldü. Buraları da az çok biliyoruz. Bize sağlam bir yer lazım. Burası lan 333 ping ne? Bu ne oğlum?
Bug'a girdi. 3'te çıktı pingim.
Benimki 340 şu an.
Benim de yüksel çöktü.
Harbiden gittik. Bu oyun herhalde cici. Herhalde ilk gaza bastığımız yerdeyiz falan.
Bug'a girdi, evet şimdi.
Bu arada.
Olabilir. <clears throat> Senin sesin robot gibi geliyor aga.
Ha?
Sesin robot gibi geliyor yani.
Senin de öyle de.
<clears throat> Dursana bir inelim bir yerde.
İneceğim de.
Düzelir.
<laughs> Ölmüş de olabiliriz şu an, bilmiyorum.
Evet. Peki nasıl bu ping birbirimize konuşmayabiliriz, ben onu anlamadım.
Bak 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 bak. Ne oldu?
Hareket edemiyorum.
Araba mı?
Peki.
Yuh.
Abi ne oluyor? Aa, adam senin araban ezdi.
500 saat.
Adam senin
500, evet 500 saat sonra adamın ölme şeyi geliyor. Oğlum niye düzelmiyor?
Abi hayır.
<laughs> Allah'ım ya. Şansa gel. Paket loss %76 diyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu Miramar'ı biz ne oynadık ya?
Bizim elimizde büyüdü Miramar.
Sorma. Basmadığımız delik kalmamıştır Miramar'da. Vallahi.
Ezberiyim ben bu arada. Gözüm kapalı oynarım Miramar'da.
İşte bu kadar aslında bu kadar böyle win almamızın, biraz başarılı olmamızın bir nedeni de bu, biliyor musun? Map'e yabancı değiliz.
Hmm, evet.
Ben Sanhok'a gidiyorum.
PC öyle değil ya.
Bak Sanhok oynuyorum. Erangel oynuyorum. Sanki yeni bir oyun oynuyormuş gibi hissediyorum. Hep böyle bir yabancıyım her yere.
Evet.
Ama burada öyle değil abi. Gözü kapalı oynuyorum ya.
Sende de öyle oluyor mu?
Evet evet.
Allah için söyle, doğru söyle. Sende de öyle oluyor mu?
Vallahi oluyor. Vallahi oluyor.
Doğru söyle, doğru söyle, doğru söyle.
Yalan söylüyorum. Yalan yok oluyor.
<laughs> Martin 1-2, sağımızda 2, güzel.
Arabaya ineyim ben ya. Ben kavuşamayacağım.
Hacı'ya gelen var bu arada.
Direkt arabayla basacağım.
Bir yer, bir yok, bir grup o hacıya geliyor dediklerim üste döndü.
Kavuşamayacaksın seni.
Martin üstünü aldılar. Bu arada sen dayak yiyebilirsin.
Ya direkt önüne basıp F'ye basacağım.
Sağdan çok uzak gördüm de onlar araçtan gelebilir ya hacı ya. Aga git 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 git. Git de hacıya gelen olabilir ama. Ya bu arkamıza atlayanlar değil de daha da uzağa atlayanlar gördüm yol tarafına, kilise tarafına.
Artık yapacak yok.
Onlar araçtan dönebilir, ben burayı yiyip geleceğim.
Ara geldi mi Rado arka taraftan evden?
Yapma ya. Nice nice. Geldim hemen. Yakın uzak.
Arka duvarda şu an evlerin önündeki. Marka attım.
Aga düşürdüysen rushlayalım.
Silahsız. Silahsız evet. Silah görmedim. Bir bomba attım.
Bu taraf değil mi?
Aynen bir önümüzde olmasa. Biri öldü.
Yerdekini mi vurdun?
Biri öldü evet.
Bunlar onlar. Adamın da silahsız olduğuna emin misin?
İkisi de silahsızdı. Direkt arabayla gelmişler.
Eve girmiş olabilir bu arada.
Yok yatıyor bir yerde. Acıya bile girmiş olabilir şu an biliyor musun? O derece korkuyorum.
Bir dakika. Bu bahçede birini mi gördüm? Yok. Görmüşüm. Görmüşüm burada. Görmüşüm.
Ben de bir kafa gördüm. Tam orada bir de biliyor musun? Bir kafa gördüm siyahlık ama bir emin olamadım.
İşleri, güçleri, çalı içlerinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Gitmiş çalıya girmiş ya.
Emin olamadım.
Ben bir araya alayım da. Yok.
<laughs> Aga sende ne var?
Öf, M16 mini ya.
Şey geç, sigara geç gel burada.
Alacağım şuradan.
Orada evet orada doğru orada. Kara geç. Keyfine bak.
Evet.
Bak sana scope atayım.
Scar olsaydı bu vuramazdı zaten beni de.
Şunları alsana bir. Buraya bir bak.
Üf, aga sadece şey lazım. 6'yı aldım bu arada.
İyi.
Gerisi fazla yani. Ne taraftan gideyim? Neresi seyfin ortasına gidiyor anlamadım ki.
Solda iki kişi. Bu sol tepeci alsaydım vurabiliriz.
Okey.
Sol tepeci.
Aldım.
Çok adamları açacağız. Ha evet.
Bir tık adamların önden mi indin?
Bir tık açıkta kaldılar.
Yo, cover'a girdiler de diğeri nerede?
İşaret attım taşta.
Arkaya dikkat bu arada.
Of, ikisi KNT.
Headshot yemiş olabilir bu arada biri.
Ben body yedim bir tane. İkisi KNT ya.
Bakın ben SKS ile ne yapayım ya burada?
Ben bir şey... Ben de mini ya.
Şu an düşürmüştüm ben onu ya attığım iki tane ile.
Ne alet silahlar ya bizdekiler.
Hacının amına koyayım. Hacı işte bu. Bir vermedim anasını sikiyor oyunun. Koca şehre gitsek herhalde 20 kişiye kadar adam görmeyeceğiz bu sefer. Nice.
Sağlık.
Gördüm. Çıktı bu arada, yakaladık. Aga yine bak, yine vallahi billahi boşa atıyorum.
İki tane yedi bu arada.
İçinden geçip duruyor.
İki tane vurdu. Bir tane vursan ölüyordu bu arada.
Vuramıyorum ama silahıyla ya. Defalarca yaşıyorum ya bunu ben.
Ben ama mini çık artık adamın ölecek.
Defalarca yaşadım ya ben bunu.
Smoke atacak. Çıkacak aga.
Şu karı alayım da ben bir rahat edeyim. Ama bunun SKS'sinden bir kurtulayım.
Helal.
SKS'si seni. Bu kadar hissiyatsız bir silah olamaz ya. Ya biri korna mı çalıyor benim yanımda? Sanki ekstra bir araba sesi duyuyorum gibi geliyor bana.
Evet abi. Kafamız nasıl güzel ama.
Ama nasıl güzel.
Biliyor musun?
Buraları sevmiyorum ama. Hadi seyfe gir artık.
Aa, arkada da araba yakmışlar. Ne olmuş ya?
Yakın temas olabilir burada.
Temas yok. Korona var.
Hadi la hadi la. Evden çıkıp vuracak adam arkadan.
Yok bugün çıkamayacak. Çıktı. Bu üst dolu bu arada eminim ya. Bura çok dolu oluyor. Direkt gitsene.
Ya niyetim o da bir araba bir yani bir kendine gelse.
Diğer safe. Al işte. Sal burada, sal burada, sal burada direkt.
Yok gitsin gitsin gitsin.
İşte sal yani şey. Düz yola sal. Akıt.
Salmışım da. Şu eve atalım kendimizi.
Sağda drop'u gördüm. Safe uzak ya. Şu açıktan koşacağız ha.
Atla aga.
Haberin olsun. Sağ açıktan koşacağız ileriye doğru.
Ya o sorun değil, şu evi bir garanti alalım.
Beni yapsalar.
Okey. Bir fullleyelim boostumuzu.
Okey. Hemen fulle. <clears throat>
Yeni operasyona hazır mısın?
Şu an hazırım.
Aga bir görmem lazım. Bir dakika, orası hiç tehlike şey değil ya, emin değil. Yakında araba da yok değil mi?
<clears throat> Ta safe'de arabalar.
Bu açıkta. Yok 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 yok, dur dur. 39 saniye flare gun gelir mi araç?
Yok bir dakika, 1,5-2 dakikada geliyor. Bir saat sürüyor gelmesi.
Vallahi ister gelsin ister gelmesin, salladım. Şu tarafa doğru gel bakalım.
Gel burada cover var. Ya zaten safe yiyeceğiz aga ya.
Evet. Çok cover var zaten ya. Niye bu kadar tehlikeye atıyoruz? Bir sürü cover var önümüzde.
Emin misin? Bir tane DMR yeter bu arada yok etmek için.
Evet. Cover çok. Bu şeylere artık bir şekilde sığınacağız. Başka türlü safe'den öleceğiz. Çok küçük.
Uçak hadi uçak. Uçak göründü bu arada. Sen git.
Görünmesi lazım. Drop bir saat.
Sen git ben evet arabayı alıp geleceğim, sen git.
Ha.
Yani en azından sen kurtulursun.
Bence sen kurtulursun. <laughs> Önüm
Yok seni alacağım zaten de. Almadan gitmeyeceğim.
nasıl geliyor ya safe?
Evet.
Arabayla kavuşamazsın şu safe ha.
Hadi hadi hadi. Neden bu kadar geç iniyor bu?
Bir saat düşecek o, ben sana söyleyeyim.
Ve nahlet bir araba, hızlı bir araba da değil.
Evet, çok kazı <laughs> yapacağım. Aa bak burada buggy var da ters dönmüş. Buraları emcük emcük emcüklemişler ya.
Safety kaldın mı sen?
Çoktan. Safe kapanmak üzere. Ve önümde dolu.
Kapandığı dakika bittik zaten de.
Önümde dolu. Kapandı. Hayırlı olsun.
Ya ondan araba istedim ben zaten. Hadi be. Öldük burada, inecek hala.
Aa motor var burada bak. Sen yoksun.
Git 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 git. Sen git. Araba da şimdi indi. Bir kit basıp hemen çıkıyorum.
Ben ne de dolmuş geliyor ya.
Şuraya bak. Araba kendini kaldırmıyor.
Yoksun yanımda.
Bir dakika. Ölebilirim.
Ben öldüreceğim. Yanım adam dolu.
Sakın düşme ben gelene kadar.
Bekliyorum valla. AVM var önümde şaka gibi. Aga 200 metre be. Ne yaptın sen?
Sürekli heal basarak geliyorum.
Ve 50 saniyede sonra yine başlayacak. Lanet state.
Herhalde bu beni atar da. Arabamız var.
Motor var, motor da var.
Aga giremeyebilir miyim acaba? Hadi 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 hadi.
Tehlikeye atma ya. Tehlikeye atma, tehlikeye atma.
Daha duramam.
Girdin mi? Girdin girdin, yok. O taraftan girme.
Girdim bile.
Bana gel. Bana gel. Ben sana geliyorum, tamam. Tam üstünde adamı vurdum çünkü seni şu an tepende.
Oğlum ben kime ezdim? Çalının içinde yatıyormuş.
Aa benim vurduğum adamı ezmişsin. Vurduğumun adamını. Direkt gidelim, canını fulle.
Üstte var mı adam?
Var, AVM var. Direkt safe'e git.
Bundan hasar alıyoruz değil mi bir de? Böyle bir saçma bir araba bu.
Bununla evet. Biz sıkamıyoruz ama. Aa, ben de sıkabiliyorum. Eskiden sıkamıyorduk. Sıkabiliyorum ama onlar da beni vurabiliyor.
<laughs> Oğlum adam çalıda yatıyordu. Bilmeden ezdim ya.
Pusuculuğun sonu. Bu iki tane AVM var bu arada oyunda.
Aga önümüze fokuslansana. Bu tepecik inşallah boştur. Bu tepecik ağaç, büyük ağaç var ya. Buradan oynayacağız.
Çok gittik salsak.
A gayret. Helal sana. Bir iki tane vurdum ama. Tamam, cover'dayız. Kaldır.
Neyse.
Kimse görmüyor buradan.
Çok gittik dedim ama.
<sighs> Pezevenk araçtan inmemi beklemiş.
Tam beklediğim yerden çıktı. Ben iki kişi bekliyorum.
Şu seyfe bak ya Mert. Ya bu kadar da olmasın ya. Her oyunda neden bunu yaşıyoruz ya biz? Ya niye hep en uzak noktada biz? Geldiğimiz yer her zaman safe oluyor.
Groza'yı almayacağım bu arada ben. <laughs> Hayatta almam.
Salla ya, boş ver.
Sadece M24'ü alacağım. Gördüm adamı. Mark attım. Safe'e yeni girdiler.
Aga bizim de girmemiz lazım.
Küs. Tam şu anda safe içindeler. Yeni girdi ama safe'in de içinde.
Hadi be, hareket etme. Hadi be.
Gitmemiz lazım. Koş koş.
Evet, arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel.
Gel arabayla sen. Ben vardım zaten.
İnşallah seni bindirebilirim. Vurmazlar.
Hadi sen de burada salacağım. Bundan sonraki küçücük safe. Ortada kalırız arabayla gidersen. Sal hatta şu an.
Gerçi aynen. Önümüz açık mı pek? Girebilir miyiz? Arabayı cover yapardık.
Şu an girdim ben. Safe'deyim burada. Bu tepecikte.
Okey.
Burası safe.
Cover'ımız olsun sağ tarafa.
O çek M249'u var önümüzde.
Aga bir ön tepe daha güzel olurdu lan.
Güzel olurdu dolu ama bence.
Ön tepemiz yok ya. Bizim arkamız dolu olabilir.
AVM'liler umarım <laughs> arkadan gelmez. Arkadan korkuyorum. Geçelim mi bir ön tepeye istiyorsan? Sağ tepecik dolu. Başladı safe. Arkaya da al işte. Ya öl öl.
Arabaya gel.
Safe içinde. Ya yok et.
Nerede o?
Safe içindeki kaldır. Sağdan geliyorlar.
Girdiler mi?
Bir nok, bir nok.
Ben safe dışıyım bu arada. Acilen kalkman lazım.
Yok, hemen gireceğiz. Gireceğiz.
Koş.
O ağaca dikkat.
Geldi bu arada.
Aa, o bir de öldü büyük ihtimalle.
Öldü.
Helal.
Duydum da sesini. Bak bu araba kurtardı yine, gördün mü bizi?
Sağ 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 sağ.
Heal'daydım ya. Bir nefes aldırın ya.
Ya kaçtı. Şu 3x bug'a girdi, takamadım.
Boş ver boş ver.
Tek
Bir sakin oyna. Kitin var mı bu arada?
bakıyorlar, bizi biliyorlar.
Geldi. Evet evet, bakıyor bakıyor.
Attım bir tane.
Gelmedi de uzak bakıyor. Bak bakayım.
Aga ben çocuklara headshot atıyorum.
Bak abine. Bak abine.
Helal. Headshot yedi M4'ten.
Soldan çıktım.
Çıkma çıkma çıkma. Daha bir kişi daha var tek.
Gel gel gel, safe yapalım, gel. Benle oyna. Bu arada çıktık çıktık çıkamadık, daha koşturmazlar bizi.
Önümüzde tekli var. Önümüzde tekli var. Tekli çok ayrı büyük ihtimalle.
Tekli bizim sağ taraftan da çıkabilir bu arada.
Çalılara dikkat. Çalılara dikkat.
Gel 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 girelim gel. Gel aga gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Safe'e girdik girdik giremezsek.
Aa sol tepeye dikkat. Kasksız kaldım ortada ya.
Evet sol tepe tehlike bu arada. O tepeyi almamız lazım.
Arkamızda tehlike.
Sol tepeye geçiyorum. Buradalar.
Adı M49'u kaldı.
Nerede o? Burada olması lazım. Oğlum kendi yok. Cesetler var. Bomba attı bana.
Bomba geldi. Aa okey gördüm. Bu kadar.
Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir oyun ya? 1000 tane akıl oyunu yapıyorlar. Şu droplara bakar mısın Mert? Şunlara bak şunlara. Arkada.
Gördüm. Gördüm gördüm onları çok güzel.
Oyunun saçmalığı buradan belli zaten. Şu tepeyi alan yok ediyor.